Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuzun amacı yüzümüzü beyazlatmak. Hepimizin evinde bulunan iki malzeme ile harika bir şekilde yüzümüzü beyazlatacağız. Siyah noktalardan kurtulacağız. Düzenli uygulamada da cilt lekelerinden kurtulacağız ve porselen gibi bir cilde sahip olacağız arkadaşlar. Bu iki malzeme yoğurt ve patates. Yoğurt maskesi yapacağız. Yoğurt suyu kullanarak cildimizi temizleyeceğiz. Patates kullanarak peeling yapacağız. Göz altlarımızı da beyazlatacağız. O zaman sizleri daha fazla heyecanlandırmadan hemen maskeyi hazırlamaya başlayalım. Maskeyi hazırlamaya başlamadan önce de videomu beğenerek bana destek olabilir. Bu videodan çok kişinin faydalanmasını sağlayabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum ve hepinize gönülden teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ve hemen hazırlama aşamasına geçiyorum. Yoğurt kullanacağız. Bir süzgece ihtiyacımız var. Bir yemek kaşığı yoğurdu süzgecin içine bırakıyorum ve suyunun süzülmesini sağlıyorum. Orta boylarda bir patatese ihtiyacımız var. Patatesin yarısını kestim ve soydum. Şimdi bunu rendeleyeceğim. Şöyle kalın bir dilimde kestim hariçten. Bununla da cildime peeling yapacağım. Diğer patatesi de streçleyip buzdolabına kaldıracağım. Rendelerken rendenin en ince kısmıyla rendeliyoruz. Rendelediğim patatesin suyunu çıkaracağım. Gördüğünüz gibi elimizle sıkarak bile patatesin suyunu çıkartabiliyoruz. Bu kalan posalarını da göz altlarıma bırakacağım ve göz altlarımın da beyazlamasını sağlayacağım. Ayırdığım bir dilim patatesin üzerine çizikler atıyorum bıçak yardımıyla. Ve üzerine toz şekeri ilave ediyorum. Çok fazla şeker kullanmanıza gerek yok. Patatesin üstünü kaplayacak kadar şeker kullanmanız yeterli. Ve bu şekilde şekeri patatesin üstüne yayıyorum. Maskemi hazırlayana kadar patatesin üstünde şekerin erimesini sağlıyorum. Patatesi rendeleyip suyunu çıkarırken yoğurdumun suyu da çıktı gördüğünüz gibi. Süzülen yoğurdumu farklı bir kasenin içine bıraktım. Yoğurttan çıkan suyun üstüne de çay kaşığı kadar patates suyu ilave ettim. Bu su ile cildimi temizleyeceğim arkadaşlar. Öncelikle patatesin dibine çöken nişastasını karıştırıyorum. Bir yemek kaşığı yoğurdun üzerine bir yemek kaşığı da patates suyu ilave ettim. İkisini birbiriyle karıştırıyorum. Cildi hassas ve kuru olan arkadaşlar yoğurt yerine süt kaymağı kullanabilirler. Önce cildimizi temizleyeceğiz. Cildimizi temizledikten sonra peeling yapacağız. Peelingimizi yaptıktan sonra da maskemizi uygulayacağız. O zaman ne yapıyoruz? Hemen uygulama aşamasına geçiyoruz. Patates suyu ve yoğurt suyu karışımı ile öncelikle cildimizi temizliyoruz. Cildimizi temizledikten sonra yüzümüzü yıkamıyoruz arkadaşlar ve hemen hazırladığımız patates dilimiyle de cildimize 3 dakika kadar Peeling yapıyoruz. Peeling işlemi bittikten sonra yüzümüzü yıkıyoruz. Sonra hafif nemli cildimize maskemizi uyguluyoruz. Göz altlarına yaklaştırmıyoruz. Maskenin ilk katını uyguladıktan sonra 10 dakika kadar cildimizde bekletiyoruz. 10 dakika sonrasında maskeyi ikinci kat olarak cildimize uyguluyoruz. Sonra suyunu sıktığımız patatesleri de göz altlarına yerleştiriyoruz. 10 dakikada bu şekilde bekletiyoruz ve toplamda 20 dakika bekletiyoruz. 20 dakika sonra yüzümüzü soğuk suyla yıkıyoruz. Soğuk suyla yıkadıktan sonra da cildimize uygun bir nemlendirici sürüyoruz. Maskeyi göz altları hariç boynumuza, yüzümüze, dekoltemize uygulayabiliyoruz. Fakat her uygulama öncesinde alerji testi yapmakta fayda vardır arkadaşlar. Aynı zamanda bu maskeyi koltuk altına, dizlerinize, dirseklerinize, vücudunuzda beyazlamasını istediğiniz bölgelere de uygulayabilirsiniz. Bu uygulamayı akşamları yapıyoruz arkadaşlar. Ve haftada 3 kez bu uygulamayı yapabiliyoruz. Video ile alakalı unuttuğum bir detay varsa yorum bölümüne yazabilirsiniz. Umarım cildinizi beyazlatmak, cildinizi güzelleştirmek adına faydalı bir video olmuştur. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Farklı içeriklerle yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, Allah'a emanet olun. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olup zil bildirimlerini açmayı unutmayın. Hoşça kalın.